Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün babamla birlikte kum boyama yapacağız. Ben böyle perili bir kum boyama almıştım. Şimdi babamla birlikte bunu yapacağız arkadaşlar. Hemen başlayalım. Şimdi nasıl keseceğimi pek iyi bilmiyorum ama biraz keseyim işte. Pek iyi bilmediğim için. Ay. Zor arkadaşlar. Bir saniye arkadaşlarım. Ay dur bir dakika, biz bunu alalım. Arkasında yapımı var arkadaşlar. Yapımına bakarak yaparız. Kürdanımız. Bu ne için? Ne için? Ben bunu anlamadım arkadaşlar. Ben bunu anlamadım. Şimdi arkadaşlarım ben şeyimle bir saniye. Babam beyaz açmış. Beyaz yerleri açalım. Açalım arkadaşlar da iyi açamadım. Heh. Açıldı. Çıktı galiba. Aa, elimdeymiş arkadaşlar. Şimdi öbür şeyleri bakalım. Şurası galiba. Babam da bir yandan yapıyor arkadaşlar. Heh. Burayı da dolduralım beyazdan ama elime geldi. Yeterliydi bence. Şu büyük yerde var. Burayı da dökelim. Ben şurayı da açayım. Burası da babacım var. Tarafta yapalım. Şimdi arkadaşlarım bunun için bunu dökmemiz gerekiyor. O yüzden bir kasemiz vardı bizim yanımızda. Arkadaşlar şimdilik böyle oldu. Şimdi üstü pembe olduğu için biz pembemize geçiyoruz. Pembe olan yerlerin. Aa! Beyaz bitti mi? Bitmediyse ayaklarının şeyini de yapalım. Bir dakika. Burası mı? Bulamadım.
Hayır şu.
Bura mı? Hayır, bence burası değil. Burası siyah.
Burası. Bunun neresi? Bu beyaz da bitti galiba. Evet arkadaşlar, ayaklarını da beyaz yaptık. Öyle bitmiş. Şimdi arkadaşlar üstünü açıyoruz. Oo arkadaşlar çok güzel çıktı. Şurası da. Başka pembe bir yer yok arkadaşlar. Ağzı kırmızıymış ama kırmızılı yok. Bak. Bunu boşaltalım babacığım komple galiba boşaltalım. Arkadaşlar şimdi mor rengimizi döküyoruz. Kıyafeti. Kıyafet de çok güzel oldu arkadaşlar. Şimdi etrafı yeşilmiş. Zor oldu biraz. Burası da var. Bakın canım.
DJ Nick in the mix.
Açılmıyor. Açılmadı. Şuralar. Arkadaşlar perimiz olmaya devam ediyor. Çok güzel, etrafı yeşilmiş. Burada koyu vermiş ama bize açık vermiş. Açık daha güzel gözükür arkadaşlarım. Resimde. Yeşilimiz az kaldı galiba arkadaşlar. Yeşilimiz bitiyor. Arkadaşlarım kalan yerine de dökeceğiz. Yeşilimizden. Evet arkadaşlar, şimdi ten rengine geçiyoruz. Ten rengi için etrafı bir saniye arkadaşlarım.
Babacığım bekle, yüzü eli de var. Bir saniye babacığım, ben geçeyim. Babacığım geçebilir miyim? Burası idi. Arkadaşlar ters tutuyor musun çubuğu? O arkadaşlar. Yüzü de var. Evet arkadaşlar, yüzünü de yaptığımıza göre yapabiliriz de yüzü için kalmadı mı?
DJ Nick in the mix.
Arkadaşlar yüzü için.
DJ Nick in the mix.
Babacığım yüzü var. Yüzü var babacığım. Eli kolu bağlı duruyor kız. <laughs> Arkadaşlar çok güldürücü. Babam da yapıyor biraz arkadaşlar. Ben de size dans ediyorum biraz. Ya kalkamayayım. Babacığım ayaklarının şuraları kalmış. Oraya minik yerlerine de koyalım. Ben arkadaşlar hemen yapalım. Biraz da dans edelim diyecektim. Hemen arkadaşlarım devam ediyoruz. Aa baba, kaldı mı ten rengi? Yapacak bir şey kalmadı.
Oo, arkadaşlar çok iyi. Aa. Dur buraları dur.
In the mix.
Bir saniye babacığım. Siyah. Siyah. Ağzı. Bunu. Arkadaşlar ben de biraz dans edeyim. Woo, woo, bina, bina, woo, woo, woo. <laughs> Evet arkadaşlar. Bugünkü peri kum boyamamız bu kadardı. Hepinizi öpüyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın.